Bu karışıklığın sonucu olarak göçler meydana geliyor ama bu konuyla ilgili sıfır sorumluluk almaya çalışıyorlar. Böyle bir dünya yok.
Batının göçmen karşıtı politikalarını eleştirdi, Yunanistan'ın göçmen botlarını batırmasını hatırlattı. Sorumluluk çağrısını yineledi.
Komşumuz Yunanistan, Akdeniz'de göçmen botlarını Türkiye'ye doğru iterek batırılmasına sebebiyet verecek eylemler içerisinde bulunarak tamamen insanlık dışı uygulamalar yaptığı halde bu konuya dair Avrupa ülkelerinin tamamen sessiz kalması bir insanlık sorunudur. Vaktiyle sömürdükleri dünyadaki insanlara karşı bir vicdan ve insanlık borcu altında olduklarını burada hatırlatmak isterim tekrar.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Parlamentolar Arası Birlik Genel Kurulu için gittiği İspanya'da gazetecilerle bir araya geldi. Meclis Başkanı, uluslararası basın mensuplarının da bulunduğu mülakatta sözü Türk Devletleri Teşkilatı'na getirdi. Önemli bir gelişmeyi ilk kez açıkladı.
Türk Konseyi diye ifade edilen, Türk Keneşi olarak isimlendirilen bir uluslararası platform vardı. Türk Konseyi, Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüştü isim olarak. Bu isim değişikliğinin parlamenter asambleye de yansıtılması doğru olacaktır. Yapılacak ilk toplantıda bu gerçekleşecektir. Ayrıca Özbekistan'ın TÜRKPA'ya da benzer şekilde üyeliği söz konusu. Onun da gerçekleştirileceğini önümüzdeki genel kurulda tahmin ediyorum.